E, telefonu yazmışsın da adres?
Adrese hiç hacet yoktur. Çünkü ne te, yani <laughs> telefon yeter. Sadece telefon. Anladın? Yalnız burada yanlışlık olmaması gereken şey şudur ki burada C O yazıyor. O C O'yu yanlış yazmayasın yani. Böyle <laughs> C O mu falan yazma. C O'dur yani. Rezil kepaze olmayalım.
<laughs> Bizde yanlış olmaz abi. Saat üç gibi gel al kartları.
Saat üç gibi tamam. Hadi hayırlı işler.
Güle güle. Oo abla hayırdır?
Bizim kartlar yine bitti.
Basalım abla yenilerini.
Basalım basalım diyorsun da yine de az basıyorsun. İşin en civcivli anında kala kalıyoruz öyle.
Oy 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 kalbimi kırdın ama. Sen şuraya yaz bilgilerini. Telefon, adres yaz hepsini oraya.
Ayol ne adresi? Adres yazarsan polisler basar. Sadece telefon numarası yeter. Bana bak.
Ha.
Sen de geleceksin değil mi?
Basar getiririm abla.
Ay terbiyesiz.
Evli miymişiz, değil miymişiz? Evliysek acaba neymişiz? Soruya bak ya, saçma sapan sorular. Söylenir mi böyle bir şey ya?
Yani ne yalan söyleyeyim, söylenir arkadaşım. Yani bence gereksiz yere yükleniyorsun adama.
Üf, bir sen eksiktin Arzu. Gerçekten bir sen eksiktin yani.
Ya yalan mı? Sana birisi çıkıp sorsa sen cevabını biliyor musun? Nesiniz mesela siz?
Ne demek nesiniz siz?
Şimdi sana gelip birisi siz evli misiniz diye sorsa ne cevap vereceksin?
Nasıl yani, kağıt üstünde mi? Ne diyorsun Arzu, anlamıyorum ya.
İşte tam da bundan bahsediyorum hayatım. Hiç de kolay değil, değil mi? Belki de adama biraz fazla yükleniyorsun, ne dersin? Ya ben söylemiş olayım da gene de.
Sinem Hanım.
Efendim? Ay pardon.
Bu size efendim.
Çok teşekkür ederim. Allah Allah.
Şuraya bir imza alayım.
Bırak o kartı, dokunma kartıma. Dokunma kartıma. Tamam.
İyi günler.
İyi günler. Çek ellerini çiçeğimin kartından. Meraklı Melahat.
Ben senin için...
Ya bir rahat dur ya.
Kimden gelmiş?
Ali. Dün gece için özür dilerim demiş.
Ay canım benim ya. Yazık vallahi bu adama ya. Yazık.
Sen ne zamandan beri bu adamı bu kadar seviyorsun ya?
Bu reklama bir jingle lazım.
Ayarlarız.
Daldın yine.
Acaba çiçekler gitmiş midir?
Çiçekler diyorum ya. Sinem'e gitmiş midir acaba?
Gitmiştir de yani bir işe yaramış mıdır onu bilmem.
Niye?
Abi o kadar kızın başına iş getirdin. Bir çiçekle hallolur mu ki?
Ne yapacaktım? Bu yoklukta tek taş pırlanta mı alacaktım?
Ya nereye alıyorsunuz ya? Yani masraf çıkartmayın. Şu bütçeyi bitirmemiz lazım. Hem cıvımayın artık. Hadi çalışalım. İş lazım bize. İş, iş. Hadi.
İşte al sana işte. Allah.
Hayırdır? Alo?
Nasılsın Yeşim Hanım?
İyiyim, sağ ol. Hayırdır?
Hayır hayır. Bir buluşsak diyorum biraz, iş konuşsak.
Bizim seninle konuşacak bir şeyimiz kalmadı. Senden aldığımız borcu kapattık.
Bize olan borcunu kapattın da Yeşim Hanım. Duyuyoruz yani daha epey bir borcunuz varmış piyasaya.
Onlar seni ilgilendirmez. Şu an bir toplantıdayım. Sonra görüşürüz. Ertan, piyasaya borcunuz varmış diyor.
Ee, ona neymiş?
Yine çağıracak bize borç verecek öyle mi?
Bana da öyle geldi.
Ne diyor?
Size olan borcumuzu kapattık. Geri kalanlar da sizi ilgilendirmez diyor.
Senetlere dayayınca burnuna ilgilendirir miymiş, ilgilendirmez miymiş görürüz.
Kaçıyla görüştün sen?
Altı yedisiyle görüştüm. Üçünü ikna edebildim şimdilik. Biri de dışarıda.
Çağır bakalım bir konuşalım.
Buyur kardeş, gel. Gel. Geç rahatına bak.
Hoş geldin. Sağ ol. Buyur. Ben hemen konuya gireceğim. Gerçi Sezai anlatmıştır. Biz bir nevi borç yapılandırma şirketiyiz.
Evet, anlattı.
Ali Acar'ın size yüklü miktarda borcu varmış.
Doğrudur.
Peki nasıl tahsil etmeyi düşünüyorsunuz?
Ali Bey'in biraz işleri sıkışık. E, tabii biraz zaman alacak.
İşte biz de sizi bu yüzden çağırdık. Ali Bey'in borcunu size biz ödeyeceğiz. Tabii bir kısmını.
Nasıl?
Kolay.
Ali Bey'in imzaladığı senetleri bize getiriyorsunuz.
Hı.
Biz de borcun yüzde yetmişini hemen size şu an nakit ödüyoruz.
Alacağını bize satıyorsun yani.
Peki siz nasıl yapacaksınız bu tahsilatı?
Bizim işimiz tahsilat.
Üç C'deki Okan'a mı diyorsun? Evet. E, süper olur abi. Hem onun babası da kaleciymiş. Hafta sonları hep çalıştırıyormuş onu. Ha o zaman diyelim bizim takıma gelsin.
Of ya, hep maç hep maç. Hiç başka bir şey bilmez misiniz siz?
Hakikaten ha. Bir sıra biri var mı maç?
Usta, olmamış, biraz daha keskinleştir bunu.
Ne oldu? Neye bakıyorsun Mehmetcan?
Bu şahsı görenlerin ondan uzak durmaları ve emniyet birimlerine bildirmeleri çok önemli sayın seyirciler.
Ağam ne oluyor?
Gelin benimle. Gelin gelin.
Abi ne oluyor bize de söylesene.
Evet ya.
Bu adam var ya.
Bıçaklı adam mı? O adam seri katil. Ne? Seri katil mi? Son. Evet, seri katil. Tüm polisler bu adamın peşinde. Nereden biliyorsun? Televizyonda gördüm.
Ağam şimdi bu seri katil ne oluyor? Ben tam şey yapamadım da.
Emin misin abi? Eminim eminim.
Tamam mı?
Tamam, geçmiş olsun.
Peki teşekkür ederim o halde. Hoşçakalın.
Elde var bir.
Aa çocuğunun ne kadar borcu var şimdi bize?
Seksen bin.
Düz hesap, yüzde sen ona.
Güle güle.